Evet, Bitcoin'deyiz yine, ne olmuş ne bitmiş bakıyoruz. Yani dün Bitcoin pert oldu açıkçası. Yani şu mum nedir abi, nedir ya, senin olayın nedir yani, hiç mi acımadın diyeceğim. Şu bölge bakın 1, 2, 3, 4 net, üstelik yakın zaman öncesinde çok güçlü bir dirençken burayı kırdık dedik, destek yaptık dedik, bunun üstünde tutunuyoruz dedik. Bir günde tek bir mumla haşırt diye aşağı kırdı ya. Yani senin derdin ne Bitcoin kardeşim derler adama. Yani senin yatırımcılara garezin mi var nedir yani, bu kadar da ters köşe yapılmaz. Enteresan bir şekilde böyle bir trend vardı. Bak tam oraya değdi çıktı. Tabi buradaki düşüşü bir 4 saatliğe bakarak daha iyi analiz edebiliriz. Bakın şu hale bak ya. Tam oraya değmiş çıkmış. 4 saatlikte oversold olmuş. Saatliğe bakalım. Bak şu düşüşe bak ya. Bayağı bir süre oversold'da durmuş. Bir de fiyat aralığına bakalım. Hakikaten bu ne yapmış ya? %8. %8 çakılıyor abi. Bir akşamda. Yani neredeyse %10 böyle bir şey. Yani şu ortam, yani tabii ki daha kötülerini de gördük de şu ortamda, şu bölgede oldukça beklenmedik bir şeydi. Peki neden bu böyle oldu? Bununla ilgili haberler var. Hemen o haberlere bakalım. Şimdi olayımız bu. Fed dün bir haber geldi Fed ile ilgili, Amerikan Merkez Bankası ile ilgili. İşte bu haberde diyor ki Bitcoin ve Doge ve altcoin'leri etkileyen açıklamalar nedir bu? Yani tutanaklarda Mart ayı para politikası tutanaklarında Fed'in artık 25 baz puan değil 50 baz puanlık arttırmaları düşündüklerini, yani onun önünü açtılar ve enflasyonla mücadelede şahinleşeceklerini, daha sert davranacaklarını ve küçülmeye gideceklerini, bilançoyu küçülteceklerini açıkladılar. Bu piyasalarda satış etkisi yarattı. Hem Bitcoin olsun, kripto camiası olsun, hem de muhtelif piyasalarda yani borsalarda da satış etkisi yarattı açıkçası. Bu hani 25 baz puanlık devamlı 8, 7, 9 defa arttırma beklentisinden sonra insanları şaşırttı ve satışa neden oldu deniliyor. Bununla ilgili milyarder bir abimiz var, bu abi. Bu da işte Michael Novogratz diye bir şey. Bu diyor ki, bu da ciddi bir şeydir yani kripto yatırımcısıdır. Aynı zamanda bir firmanın da bir yöneticisiydi yanılmıyorsam. Bu diyor ki Fed sıkılaşmaya devam, yani tercüme şu: Fed'in sıkılaşmaya ara verdiği dönemde Bitcoin yeniden yükselişe geçer diyor. Aslında bunun demek istediği şey şu: Fed sıkılaşmaya devam ettiği sürece Bitcoin yükselmez abi demek istiyor. Yani para Bitcoin'den çekilir.
Ve sıkılaşan piyasada güvenli limanlara, faizlere gider, temiz parasını alır. O sırada işte piyasadan paralar çekilir çekilir. Belki düzeltme olur, şeyde de olabilir, borsalarda. Ne zaman ki Fed tamam artık bu kadar yüksek faize gerek yok, ben duruluyorum der, o zaman tekrar yükselişe geçer gibisinden bir düşüncesi var. Ha bu kadar net mi, kolay mı, doğru mu değil mi tartışılır. Bu abimizin düşüncesi de bu. Hani makroekonomik teorik olarak da yanlış bir düşünce değil, doğru. Bir de şöyle bir enteresan olay var. Bak bu vatandaş, bu MicroStrategy'nin sahibi. İşte bu adam ne zaman bir haber çıksa, yani MicroStrategy Bitcoin aldı, MicroStrategy 50 milyon dolar daha Bitcoin aldı, 200 milyonluk bilmem ne şu kadar aldı, cartçut diye haber piyasaya düştükten 1-2 gün sonra düşüş oluyor. Tesadüf de olabilir. Enteresan bir şekilde işte 2 gün önce yine böyle bir haber pompaladılar piyasaya ve ardından düşüş geldi. Tekrar grafiğimize dönersek, öyle ya da böyle sonuçta biz bu düşüşü yaşadık. Çok kişi, bazı kişiler likidite de olmuştur. Onlardan bazı pozisyonlarda bir de benim, yani şu bölge destek olduğu için güçlü, bu bölgeden girmiş olduğum longların bir kısmı patladı. Zaten hold edenlerde bir sıkıntı yok. Şimdi gelelim buradan ne yapar? Şimdi burada çok riskli bir bölgedeyiz. O da nedir? Buradan döndük, aşağı doğru düştük. Bakın burada ne var? Kırılmaması gereken bir 44.000, 45.000, 44.000 aralığı olan destek bölgemiz vardı. Şunları kapatalım da daha temiz olsun. O bölgenin aşağı kırıldıktan sonra kırılıp tekrardan yukarıya gelip bu bölgeden dirençle karşılaşıp, yani buradan red yiyip yönünü tekrardan aşağı doğru çevirmesi ne yazık ki teknik olarak olası ve bizim de istemediğimiz bir şey. Ama ne yazık ki genelde de böyle olur. Yani umut edelim ki bu indiği yerden V şeklinde geri çıksın şunun gibi. Ama bu kadar red yenilen bir bölgede aşağı kırıldıktan sonra destek olarak çalışamayıp, açıkçası çalışamadı yani. Çok ciddi bir şekilde kırıldı, çalışamayıp aşağı kırılıp tekrardan yukarı geldiğinde bu bölgeden tekrardan red yemesi ne yazık ki neye neden olur? Bakın şöyle bir şeye neden olabilir. Okumuzu koyalım. Buradan şöyle aşağı yönlü bir ok. Biz bunu kırmızı yapalım. Daha sonra da buradan böyle gelir, red yer ve aynen devam eder şu şekilde. Biz bunun böyle olmamasını umut, yani umutlu olmaz, teknik olasılıklar konuşuyor burada. Yani böyle olması beklenebilir, açık söyleyeyim. Olmaması için de bu bölgenin bir an evvel tekrardan V şeklinde yukarı kırılması gerekiyor. Bugünkü kapanış çok önemli. Bugünkü kapanışın 44'ün üstünde olması, yani şu bölgelerde şurada yaptığı gibi olması bir ümit doğurabilir.
Hani Bitcoin'de de görüntü şimdilik böyle, izleyip göreceğiz. 44 noktası hala önemli. Aşağı düşmesi hiç iyi olmadı açıkçası. Teknik göstergeler de yönünü aşağı doğru hala gösteriyor. Şunu da düzeltelim şöyle. Evet, Ethereum'a gelelim. Bakın Ethereum 3400'de dedik, önemli bir destek dedik. Hafif indi aşağı, toparlar herhalde dedik. Bitcoin korelasyonu önemli dedik. Bitcoin korelasyonu ile beraber devasa bir kırmızı mum yaptı. MACD'miz artık negatif görünmeye başladı. Hani burada Bitcoin korelasyonu ile aynı riskler devam ediyor. Eğer ki Bitcoin toparlarsa bu kendini tekrar yukarı atabilecektir. Eğer yapamazsa bu da yönünü tekrardan 3000'li seviyelere doğru, 3000 desteğine doğru hareketlenmesi olasıdır. Şu 3000'i biz bir kalınlaştıralım madem. Bu okumuzu da alıp dediğim gibi burada Bitcoin korelasyonu çok önemli. Acaba böyle mi yapacak? Böyle yapar. Hiçbir şey diyemiyoruz şu anda. Hiçbir öngörü yok açık söyleyeyim. Ne olacağı hani hatta teknik olarak düşüşün devam etmesi daha olası gözüküyor açık açık söyleyeyim. Ama bilemeyiz. Şunu kaldırayım ya, bunlara gerek yok. Şunu da kaldırayım. Şöyle bir tehlikemiz var. Bunu kırmızı yapayım bu tehlike olduğu için. Evet. AVAX'a bakalım. AVAX ne alemde? Ne yazık ki AVAX'da 50 günlük ağırlıklı ortalamayı da haşırt diye aşağı kırdı. 200 günlüğü de kırdı ve az üstünde bugünkü yeşil muma toparlanıyor. 50 ile 200 üst üsteydi zaten. İkisi bir arada bir destek olarak çalışmış gözüküyor işte abi kardeş. Takılıyor. Ne yazık ki bunda da aynı riskler söz konusu. Eğer ki Bitcoin 44K'nın üstüne atamazsa, bakın atamazsa diyorum, olacağı ilk hedefi bu. Biz müneccimlik yapmıyoruz. Atıp atmayacağını bilmiyorum açık söyleyeyim. Ve ne yazık ki teknik olarak da atmaması daha muhtemel gözüküyor olabilir. Doge'ye bakalım. Doge hele hale bak ya. Ya dedik ki şu 17'yi kırdık şükür. Hakikaten çok güzel per. Nazar değdirdiler ya. Bak bunda hacim de vardı. Bak ne devasa süper bir görüntü vardı. Arkadaş kafasına bir vurdu, şu muma bak ya. Ya bir günü aldı, iki günü aldı, üçüncü günün yarısına geldi ya. Tekrardan 14.35'e kadar indi. İşte bugünkü hafiften tepki şeyi var. Ha nedir? Ben size söyleyeyim bak. Doge'de buradan isteyenler long denemesi yapabilir. Ama sonuçta korelasyona da bu çok etkileniyor korelasyondan açıkçası. 44 binin üstüne atarsa eğer Bitcoin, yani daha doğrusu tutunabilirse yöne, bu da tekrardan şu bölgelere doğru yönelebilir ama yapamazsa sıkıntı. O zaman yönünü tekrardan şu 12 seviyesine kadar, eğer ki Bitcoin hani Düşüşe devam ederse böyle bir riskle karşı karşıya ama şu aşamada güçlü bir desteğin üstünde. Yani yakın vade stoplu belki longda girilebilir. Ayrışır mı acaba gibisinden. Litecoin'e bakalım. Al işte aynı durum Litecoin'de de var. Ne yazık ki. Yani çok şuradan şöyle gelip böyle bir formasyon yapıp tekrar yukarı çıkması beklenirken 20 günlük emeğinden haşırt diye aşağı doğru çok ciddi bir çöküş yaşadı. Hani burada da Bitcoin korelasyonu önemli. Buna herhangi bir ok da koymaya gerek yok işte. Yani Bitcoin'e bağlı hale geldi bu. Teknik olarak da sıkıntılı bir görüntüye geldi. Tekrardan yüzlü seviyelerin gözükmemesi için, yani %10'luk bir çöküş olmaması için BTC'nin yine %5'lik bir çöküş yapmaması ve 44'ün üstünde tutulması gerekiyor. Ethereum Classic'e bakalım. İşlerinde en iyi dönüş yapan Ethereum Classic oldu açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Baksanıza. Aynı çöküşü yaptı. Düşüş mumunun yarıdan fazlasını, 4'te 3'ünü geri aldı. Yani bu gidişte hacmi ne alemdeymiş, bir de ona bakalım ya. Hacmi gösteriyor muydu bu? Evet bakın yüksek hacimden sonra bu tarz mesela bull flag diyelim, böyle iner sonra zaten bu satış hacimsizmiş. Hani enteresan bir şekilde içinde aldığını geri veren Ethereum Classic gözüküyor. En iyi performans gözüküyor şimdilik. Evet, bir de piyasa fiyatlarına bakalım. Burada bir refresh yapalım. Bu gece 3 kapanışına göre işte gece 3'e zaten gece 3'e kadar olan oldu. Gece 3'ten sonrasına göre işte piyasa. Ama bak Ethereum Classic kendini gösteriyor, görüyor musunuz? Gece 3'ten sonra aldığını vermiş. Hacim de yükselmiş. 12. sıraya gelmiş. Ethereum 3145'e kadar görmüş. Daha sonra 3250'de. Bu da 44'ün az altında. 24 saat öncesine göre bakarsak daha kırmızı bir görüntü olacaktır burada. Gördüğünüz üzere. Evet, bugünlük de bu kadar. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Burada anlatılanlara göre işlem yapmamanız, pozisyon almamanız önemli rica olunur. Görüşmek üzere.